Arkadaşlar, Temel Matematik Instagram sayfasında paylaştığım soruların çözümünü burada yapıyoruz. Hemen sorumuza geçelim, bakalım nasıl bir soru çözeceğiz. Şimdi bize diyor ki birler basamağı 9 olan 3 basamaklı kaç tane karesel sayı vardır? Arkadaşlar, karesel sayı neydi? Karesel sayının tanımı, herhangi bir sayının karesine eşit olan sayılara biz karesel sayı diyoruz. Mesela 5'in karesi nedir? 25. O halde 25 nedir diyoruz? Karesel sayıdır diyoruz. 3'ün karesi nedir? 9. 9 o zaman karesel sayıdır diyoruz. 7'nin karesi 49. 49 o zaman karesel sayıdır diyoruz. Yalnız bize diyor ki birler basamağı 9 olacak diyor ve 3 basamaklı olacak diyor. Ama şunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Hangi aynı iki sayıyı birbiriyle çarptığımızda 9'u buluruz. Mesela 3 kere 3 9, 7 kere 7 49. Bakın son rakamları 9 oldu. Ama 6 kere 6 da 36 oluyor, 6 oluyor, olmuyor. Demek ki sayının son rakamının 9 olabilmesi için son rakamları 3 olan veya 7 olan sayıları çarpmamız gerekiyor. Bakalım şimdi neler olabilirmiş. Şimdi 13'ün karesi nedir arkadaşlar? 169. Bakın bize diyor ki birler basamağı 9 olan, evet birler basamağı 9. Ne demiştik? 3 ve 7 olan sayılar son rakamı. O zaman 13'ten sonra hangisine bakacağım hemen? 17'ye bakacağım. 17'nin karesi 289. Evet, bu da sağlıyor. Çünkü birler basamağı 9. Sonra neye geçmem lazım? 23'e geçmem lazım. 23'ün karesine bakıyorum hemen. Nedir? 529 diyoruz. Evet, bu da doğru. Son rakam 9. 27'nin karesine bakıyoruz. 729 diyoruz. Bu da doğru, 729. O halde kaç tanedir arkadaşlar? Çünkü 33'ü almış olsam 1000'i geçeceği için 4 basamaklı olacak. O halde yani 169, 289, 529 ve 729 olmak üzere toplamda 4 tane sayı vardır diyoruz arkadaşlar. Benim size tavsiyem bu soruları yazarak çalışmanızda fayda var. Çünkü buradaki soruların amacı tamamen düşündürmek, beyin fırtınası ve düşürmek arkadaşlar. Yani hata yapabileceğiniz ama basit sorular, öğrenmenizde fayda var. Zamanla karşınıza çıkabilir. Direkt soru olarak gelmese bile soru içerisinde bir aşama olarak karşımıza çıkabilir. Başarılar diliyorum arkadaşlar.